Merhaba değerli dostlar. Suat Pazar'da kanalından Ankara'dan hepinize sevgiler saygılar. Bugün Polatlı Belediyesi'nin canlı hayvan pazarına geldim. Polatlı'dayız. Fiyat araştırmaları yapacağım arkadaşlar. Padoklar biraz boş gibi. Bir girelim içeriden fiyat alalım. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Fiyat almaya geldik abimizin maşallah. Kaliteler burada. Polatlı'dayız arkadaşlar. Polatlı'da abimize geldik. Bir fiyat araştırması yapacağız. Buranın pazarına gelmiştim ama arkadaşlar Polatlı pazarı birkaç tane padok tacı vardı. Onu da giderken çekerim. Küçük baş var. Abimize geldik. Abi burası ne besicilikti? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Ercüment Besicilik.
Ercüment Besicilik. Abi şimdi baştan başlayalım. Bu kalitemiz kaç lira kaç kilo gelir abi? Şöyle bakın.
Abi bu dana beş yüz kilo civarı yüz elli liraya satıldı.
Evet. Satıldı. yüz elliye bitti.
Aynen. Aynen satıldı.
Ha maşallah. Diğer satılmayanlara da geçelim abi. Şöyle. Nelerimiz var başka? Şu satıldı mı abi?
Duruyor abi bu.
Bu, buna kaç lira dedik abi?
Bu dört yüz elli kilo civarı.
Evet.
Buna yüz elli diyoruz. Pazarlık payımız da var.
Pazar arkadaşlar bu akbaşımız yüz elli dedi abimiz. Pazarlığımız var diyor. Şurada bir tane var. Bu satıldı mı abi?
Duruyor bu da.
Buna ne dedik abi?
Bu üç yüz elli kilo, üç yüz altmış kilo civarı.
Evet.
Buna da yüz yirmi beş diyoruz. Pazarlık payımız var.
yüz yirmi beş. Arkadaşlar abimizin hemen hemen yaklaşık yirmi beş otuz kadar var malı. Şu akbaşa ne dedik abi?
Abi ona da yüz yirmi beş diyoruz. Pazarlık payımız var. O da erkek dana.
Erkek dana. Oo, şu iyiymiş abi. Şu büyükmüş. Bu sattık mı abi bunu da?
Yok, duruyor bu da.
Buna kaç dedik abi?
Buna da yüz otuz beş diyoruz. Pazarlık payımız var.
yüz otuz beş. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha yüksek. Baldırlarında falan eti var. Şuna kadar abi, bu biraz küçük herhalde.
Buna yüz on beş diyoruz. Pazarlık payımız var.
Bunlar hep pazarlıklı. Bu düve değil mi? Boş düve.
Aynen öyle. Düve.
Arkadaşlar düvemiz var burada. Bunlar da herhalde düve grubu var. Tosun, düve karışık.
Aynen.
Bu düvelere ne dedik abi?
Bunlara da yüz yirmi beşer var.
Bunlar ikisi zaten birbirine çok yakın, benziyor.
Aynen öyle.
Ne kadar, kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Bunlar canlı üç yüz altmış üç yüz yetmiş kilo civarında.
Canlı. Evet arkadaşlar. Buraya devam ediyoruz bakalım.
Bunlar satıldı.
Satıldı. Bu akbaş satıldı mı?
Satıldı.
O da satıldı.
Bunlar satıldı mı abi burada?
Bunlar duruyor.
Bu ne dedik? Bu da düve herhalde.
Aynen bunlar.
Boş düve.
yüz yirmi beş lira bunlar, yüz yirmi beş, yüz yirmi.
Hep yüz yirmi beş. Bura şöyle arkadaşlar yüz yirmi beş, yüz yirmi aralığında. Ama abimiz diyor ki pazarlık sünnettir. Suat Pazar'da kanalını izledik geldik diyenlere ikramı olacak. Bol.
Burası da yüz beş lira pazarlık payımız var bak bu üçü.
yüz beşer lira şu üç tanesi arkadaşlar. yüz beş. Hani üç kişilik düve arayan arkadaşlar vardı. dört kişilik. Bunlar üç kişiyi dört kişiyi götürür arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Rahat götürür. Abimiz yüz beş dedi de size yardımcı olacak. Ben şöyle göstereyim. Bu düve arayan abi özellikle üç kişilik arayanlar olur mu diyen vardı. Peki nakliye o yok değil mi abi nakliye?
Nak nakliyemiz de var abi, yardımcı oluruz.
Yardımcı oluruz arkadaşlar. Bakın hani yerimiz uzak diyen olursa abimiz nakliye ücretiyle e, yardımcı olur size.
Aracımız var yani.
Çünkü bura Polatlı'da. Bu çevrede olan arkadaşlar gelebilir ama değilse de nakliye ile de iş çözebiliriz dedi abimiz. Ben birazdan telefonu da alacağım.
Bak abi bu yüz yirmi bin liraya satılan düve.
yüz yirmi binlik düve arkadaşlar. Bakın maşallah. Gayet de güzel. yüz yirmi bine satıldı değil mi abi?
Bu yüz yirmi beşe satıldı.
yüz yirmi beş bakın. Bunlar hemen hemen vardır gene dört yüz. üç yüz elli dört yüz var mı abi? Daha mı fazla sence?
Bunlar dört yüz elliye yakın abi.
dört yüz elli değil mi? Biraz büyük bunlar.
Aynen.
Şu var. Şu satıldı mı abi?
Duruyor bu.
Bu, buna ne dedik abi? Bu kaç?
Buna da yüz otuz diyoruz, pazarlık payımız var.
Bu da yüz otuz lira arkadaşlar. Bakın maşallah. Bayağı bir büyük yani.
Bunlardan çekme gerek yok ama.
Bunları çekmiyoruz. Bunlar inek oldukları için.
İnek.
Ya bunları satılmıyormuş arkadaşlar. Şu gösterdiklerimizi abimizi ararsınız. İyice şöyle çekelim de yanlış. Küçük baş yok değil mi abi şu an? Bizim hep büyük baş burası.
Burası büyük baş.
Mallarımız burada. Sen bir telefon vereceksin mi abi bize?
beş yüz kırk beş dokuz yüz altmış yedi yirmi elli.
Evet. Evet. yirmi elli. İsim neydi abi?
Ercüment.
Ercüment kardeşimi ararsınız arkadaşlar. Bakın. Satılacaklar var, satılmışlar var. Dediğim gibi nakliyede de yardımcı oluruz dedi kendisi. Dışarıda da paşalar vardı. Zaten <laughs> köpeklerimiz de var maşallah.
Gerçek abi.
Gel, gel bir daha onları çekelim. Bunlar Allah insanı parçalayacaklar. Ama buraya da böyle bir şey lazım bak. Oo. Ay maşallah. Eğer bir çözülürse bittiğimiz an şurada da var.
Evet. Biz oradan yavaş yavaş uzaklaşalım arkadaşlar. Şurada da var bir tane. Arkadaşlar burası Polatlı'da. Şöyle bir çıkışta gösterelim. Nasıl açılıyor? Nasıl açılıyoruz abi? Şurayı bir dışarıdan da şöyle yerini de çiftliği gösterelim ki. Geldiğinizde arkadaşlar burası Polatlı pazar yerinin hemen yakınında. Bakın Polatlı pazar yeri şu aşağıda arkadaşlar. Oradan direkt geldiğinizde buraya ulaşabilirsiniz. Abimiz de yardımcı olur. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar burada şimdi ee, dediğim gibi Polatlı Hayvan Pazarı'nın hemen yanında bir abimiz daha var. Onun çiftliğine de geliyoruz. Fiyat alacağız. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Selam abi, gel.
Abi gene kaliteler sende olur dediler. Sana geldik.
Gel bakalım.
Nelerimiz var abi? Bakın arkadaşlar.
Kuzulu koyunlarımız var.
Kuzulu koyunlardan kırpılmış bak bütün koyunlar.
Kurbanlık koyunumuz var.
Kurbanlık koyunlar.
Gel abi.
Maşallah abimiz kalitelerini getirmiş arkadaşlar.
Gel.
Bakın. Abi senden şöyle bir fiyat alalım. Mesela şu koyunumuza kaç lira diyoruz abi?
Abi bunlar on altı, on altı buçuk.
O civardan başlıyor.
Aynen.
on altı, on altı buçuktan başlıyor.
Gel, gelenlere yardımcı oluruz.
Yardımcı olur. Mesela kaç kilo gelir abi şu canlı aşağı yukarı?
Abi bu canlı altmış beş yetmiş kilo gelir.
Arkadaşlar altmış beş yetmiş kilo. Şöyle bakın. on altıdan başlıyor. Kaça kadar çıkıyoruz abi?
Abi on yedi buçuk.
on yedi buçuğa kadar.
Bu ot, patok böyle.
Bu padok böyle arkadaş. Hemen hemen bak birbirinin hemen hemen aynısı. Aynı kilolarda yaklaşık. Kırpılmış. Hani üzerinde aşırı yünü olup da şişirmemiş. Yani kendi neyse gösteriyor hayvanlar. Bakın arkadaşlar. Maşallah abimiz Polatlı hemen hayvan pazarının yanında.
Abi Polatlı'da Adaş Yüksel dayı dedin mi herkes bilir.
Adakçı Yüksel dayı diyecek arkadaşlar.
Yüksel Topçu.
Yüksel Topçu abimiz. Telefon numarasını da birazdan alacağım. Diğer padokları da bir görelim. Şöyle iyice bakın arkadaşlar. altmış kilodan başlıyor. Bunlar on altı buçuk on yedi buçuk aralığında gidiyor arkadaşlar. Diğerlerine de bir bakalım. Gelmişken abimiz yardımcı olur. Polatlı'da yeri hayvan pazarının. Gel. Gel bakayım. Seni sevelim gel. <laughs> Bunlara ne diyoruz abi? Bunlar kaçar kilo gelir aşağı yukarı canlı?
Abi bunlar canlı kilosu seksen kilo, yetmiş beş kilo.
Bunlar daha büyük öbürlerinden.
Bunlar daha büyük, ayakta veriyoruz.
Evet.
yirmi ile yirmi beş bin T L arasında değişiyor fiyatlar.
yirmi yirmi beş bin arasında değişiyor.
Aynen abi.
Bunlar hep erkek mi abi? Dişi karışık mı?
Bunlar dişi kısır koyun.
Bunlar kısır koyulmuş arkadaşlar.
Şöyle çekelim abi.
Gördüğünüz gibi bakın kırpılmış. Ben böyle hayvanları daha çok seviyorum. Üzerinde yünü olmadan bak bu, bu şekil alırsınız arkadaşlar. Kaba gözükmüyor. Şişirilmiş hali değiller. Hemen kesilmiş abimiz dedi. yirmi yirmi beş aralığında da burası gidiyor. Bu padok arkadaşlar. Bir de içeride vardı sanki abi. İçeride de var.
Onlar kuzulu koyun, onlar satlık değil abi.
Kuz ha onlar değil. Kuzulu koyunlarımız da varmış. Bu iki padok satılık. Doğru mu abi?
Aynen abi.
Peki sana ulaşman için bir telefon vereceğiz mi abi?
beş yüz otuz altı yedi yüz yetmiş altı elli iki yirmi dört Yüksel Topçu.
Evet. Yüksel abimiz arkadaşlar bu numaradan ararsınız. Polatlı'da kendi yeri. Hemen hayvan pazarının yanında. Zaten çarşamba kurulan hayvan pazarında da şimdi birazdan göstereceğim. İki padok ancak dolmuş. Yani abimin koyunları o padoklardan, pazardan daha çok, öyle söyleyeyim. Birazdan ne demek istediğimi anlarsınız. Abi var mı bir isteyen arzun?
Can sağlık. Gelene yardımcı oluruz abi.
Müşterilerimizi bekliyoruz. Müşterilerimizi bekliyoruz. Gelenlere yardımcı oluruz.
Bekliyoruz abi.
Abimiz ikramını yapacak. Suat Pazar'da kanalını geldik izleyik diyenlere ekstra indirimi olacak inşallah.
İnşallah abi, inşallah.
Oldu abi, hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar Polatlı kapalı hayvan pazarındayım. Gördüğünüz gibi padoklar boş.
Evet.
Bir Ramazan abimiz gelmişti. Selamünaleyküm Ramazan abi.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Hoş geldin.
Kaliteleri geldiğin gibi sabahın sekizi geri götürüyorsun abi.
Nasip ya.
Nasip.
Müşteriler beshaneye geliyor.
Besaniye. Peki bunlara kaçar lira dedik Ramazan'a?
Bunlara on bir buçuk dedi.
on bir buçuk lira.
Koyunlar da sekiz buçuk.
Arkadaşlar bizim sekiz buçuk koyunlar büyük on bir lirada, büyük şey kuzularımız da on bir lira.
Evet. Kuzular on bir. Evet.
Şöyle bakın abimiz geldi padokta. Çıkarttı. Padokta da başka yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Vardı da sen geç geldin ya. Sabah vardı vardı.
Öyle mi?
dokuz on kişi vardı ya.
dokuz on kişi vardı.
Öyle.
sekizde kapağı o zaman direkt bitiyor abi.
Evet. Yedi.
Sabah kaçta açıldı burası?
Burası altıda başlıyor.
altıda başladı.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir genel olarak da çekerim biraz sonra. Ramazan var mı bir isteyen arzun?
Yok can sağlığı.
Sana nasıl ulaşacaklar? Buraya mı gelsinler? Telefonumu vereceğiz.
Beshaneye gelsinler. Orada da olur. Pazarda da olur.
Nerede? Ee, Besane yer nerede?
Ee, şey Besiciler sitesinde Polatlı, e, telefon numarası sıfır beş yüz kırk üç yedi yüz on dört doksan üç otuz.
Adresi mi var? Telefon mu? Evet. Evet arkadaşlar gördünüz, abimiz sekizden başlıyor on bire kadar giden hayvanları var.
Evet.
Kurbanlık almak isteyen Ramazan abime ulaşsınlar.
Tamam.
Var mı abi isteyen?
Yok can sağlığı. Oldu, hadi görüşürüz.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Hadi.
Abi kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler abi, Allah'a emanet olun.
Değerli dostlarım, Polatlı Canlı Hayvan Pazarı'na geldim. Gördüğünüz gibi padoklar boş. sekizde abim geç kaldınız diyor. Mesela gelirseniz de böyle yere bakın, içeride normalde padoklar var arkadaşlar. Böyle bir yer var. Devam edelim. Burada küçük başların olduğu yerler vardı. En sonki abimiz de gidiyor şu an.
Yani burası Polatlı Canlı Hayvan Pazarı arkadaşlar. Bugün çarşamba. yirmi bir Mayıs çarşamba. Arkadaşlar burası da diğer padok. Gördüğünüz gibi. Sabah saat sekiz Polatlı Canlı Hayvan Pazarı'nda sabah dediğim gibi altı yedi tane varmıştı sadece. Biz birisine yetişebildik. Polatlı Canlı Hayvan Pazarı arkadaşlar. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş. Değerli dostlarım, Ankara'nın Polatlı ilçesinde bulunan canlı hayvan pazarına gelmiştim. Fiyat alırım diye umuyordum ama gördüğünüz gibi bir iki padok anca vardı. Onların yerine bir iki esnaf abimizi çektim. Kurban öncesi pazarın bu kadar boş olabileceği hiç aklıma gelmezdi. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.